Berkay Öğretiyor YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda truckersmp üzerinde almış olduğunuz versiyon hatasını nasıl çözebilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle bu versiyon hataları aslında dönemsel olarak sürekli şekilde başımıza gelen hatalar oluyor ve genellikle bu hatayı oyuna yeni bir sürüm geldiği zaman yaşıyoruz. Hatanın da ekran görüntüsünü aslında gösterecek olursam şu şekilde sizlere gösterebilirim. Burada şu anda ATS Multiplayer yazıyor fakat buna kafanızı takmayın. Bu her ikisinde de gerçekleşebilen bir hata. Yani hem Euro Truck Simulator 2'de hem de American Truck Simulator'da bu hatayı yaşayabiliyorsunuz ve bugünkü videoda anlatacağım yöntemle her iki oyundaki problemi de aynı şekilde çözebilirsiniz. Öncelikle hatanın aslında detayına inecek olursak burada hatayı incelerken göreceğiniz gibi truckersmp aslında bizlere iki farklı sürüm sunuyor. Bunlardan bir tanesi bizim oyuna girmek için kullandığımız sürüm, diğeri ise TruckersMP'nin bizden istediği sürüm. Yani aslında burada bize diyor ki bak kardeşim, senin şu anda oyununun sürümü bu ama biz şu anda bu sürümü destekliyoruz. Bu yüzden de sen şu anda kullanmış olduğun sürümle oyuna giremezsin diyor. Hatayı da bu şekilde karşımıza çıkarmış oluyor. Burada expected kısmı TruckersMP'nin bizden istemiş olduğu versiyonu belirtiyor arkadaşlar. You have kısmı da bizim sürümümüzü ifade etmiş oluyor. Yani buradaki görselde bizim sürümümüz 1.47'ymiş. Fakat truckersmp bizden TruckersMP'ye girebilmemiz için 1.46 sürümünü istemiş. Bu yüzden de oyuna girerken bu hatayla karşı karşıya kalmışız. Tabi bu sadece bir örnek. Sizler bu videoyu bundan 2-3 yıl sonrasında da izliyor olabilirsiniz. Ve 2-3 yıl sonrasında TruckersMP'ye 1.56, 1.57 gibi sürümler de gelmiş olacağı için sizler şu anda bu hatayı o sürümlerde de yaşıyor olabilirsiniz. Fakat bununla alakalı kaygılanmanıza gerek yok çünkü sürümün hiçbir önemi yok arkadaşlar. Hangi sürümde bu hatayı alırsanız alın bunun çözümü aynı şekilde çözülüyor. Şimdi ben buradan yola çıkarak aslında sizlere güzel bir simülasyon yapmış olacağım. Az önce anlatmış olduğum gibi şu anda benim oyun sürümüm 1.47 sürümüymüş. Fakat truckersmp benden 1.46 sürümünü istemiş. O zaman ne yapacağım? Hatayı çarpıdan kapatacağım. TruckersMP'yi komple kapatmış olacağım. Daha sonrasında da Steam penceremi açacağım. Steam üzerinden kütüphaneye gireceğim ve sonrasında buradan Euro Truck Simulator 2'yi bulacağım arkadaşlar. Tabi sizler bu hatayı American Truck Simulator'da da yaşayabilirsiniz. O yüzden bu hatayı American Truck Simulator'da çözmek istiyorsanız aynı yerden American Truck Simulator'ı bulmak zorundasınız. Ben şu anda Euro Truck Simulator 2'de bu hatayı yaşadığımı farz ederek Euro Truck Simulator 2'yi kütüphanem üzerinden buluyorum. Daha sonrasında sağ tıklayarak özellikler diyorum. Özellikler dedikten sonrasında da burada karşıma betalar sekmesi çıkıyor arkadaşlar. Bu betalar kısmına girdiğiniz zaman eğer ki betalar kısmından hiçbiri seçeneğini seçmişseniz oyununuzda şu anda en son sürüm yüklüdür arkadaşlar. Yani SCS Software'in bize sunmuş olduğu en son sürüm şu anda oyunda yüklü demektir. Fakat eğer ki bu betalar kısmını açıp buradan herhangi bir sürümü yüklerseniz o an için bilgisayarınızda Euro Truck Simulator 2 veya American Truck Simulator ile alakalı seçmiş olduğunuz sürüm bilgisayarınıza yüklenmiş oluyor. Bizim az önceki yaşamış olduğumuz hatada ne hatası vardı? Bizim oyun sürümümüz 1.47 sürümüydü. Fakat truckersmp benden Truckers MP'ye girebilmem için 1.46 sürümünü istiyordu. O zaman mantıken buradan ne yapmam gerekiyor? Tabii ki de Temporary 1.46 seçeneğini bulmam gerekiyor. Buradan Temporary 1.46 seçeneğini bulduktan sonrasında bunu seçiyorum. Ardından oyunun bir güncelleme yaşıyor ve daha sonrasında TruckersMP'yi tekrardan açarak, tabii bunlar güncelleme sonlandıktan sonrasında bahsettiğim şeyler. Oyunumu az önce bahsetmiş olduğum gibi güncelledikten sonrasında TruckersMP'yi açıyorum ve daha sonrasında da oyna diyerek oyunumu oynayabiliyorum arkadaşlar. Yani aslında bu hatayı bu şekilde çözüyoruz. Tabii benim size burada anlatmış olduğum şey, sizler de hatanızı çözmek istiyorsanız mutlaka 1.46 sürümünü kurun falan değil. Az önce bu hata görselinde de göstermiş olduğum gibi sizler burada hangi hatayı yaşıyorsanız buna göre hareket etmelisiniz. Atıyorum sizde burada der ki kardeşim sen de 1.50 sürümü yüklü ama ben senden 1.49 sürümünü istiyorum. O zaman sen ne yapacaksın? Steam'e gireceksin. Steam üzerinden betalardan buradan gideceksin. 1.49 sürümünü bulup 1.49 sürümünü yükleyeceksin ve hatanı bu şekilde çözmüş olacaksın. Tabi bu hataları sadece yeni sürümler gelmişken yaşıyoruz arkadaşlar. Yani o hafta içerisinde SCS Software oyuna yeni bir güncelleme getirmiş oluyor ve bu güncelleme ile beraber oyuna yeni bir sürüm gelmiş oluyor ve daha sonrasında da TruckersMP kendini oraya uyarlamadığı için biz bu hatayı almış oluyoruz ve bu süreçteki sorunu da bu şekilde çözüyoruz. Fakat her birinizin malumu ki TruckersMP öyle ya da böyle kendini bir şekilde en son sürüme yakın zamanda veya uzak bir zamanda güncellemeyi başarıyor. İşte o zaman da bu hatanın tam tersini alıyorsunuz arkadaşlar. O zaman size diyor ki kardeşim sen de 1.46 sürümü yüklü ama ben senden şu anda yüklü olması gereken en son sürümü istiyorum, 1.47 sürümünü istiyorum diyor. O zaman ne yapman gerekiyor? Hemen onu da göstereyim. Aynı şekilde buraya geliyorsun, sağ tıklıyorsun, özellikler diyorsun. Sonrasında betalar kısmını açıyorsun. Bu kez yapacağın şey buradan hiçbiri seçeneğini seçmek oluyor ve böylelikle oyunu son sürüme güncelliyorsun ve sonrasında oyununu son sürümde oynayabiliyorsun. Yani bu anlattığım olay da aslında TruckersMP kendini son sürüme güncelledikten sonrasında yapman gereken şey olarak göstermiş oluyorum. Sistematik olarak zaten her güncellemeden sonrasında bu şekilde ilerlerseniz bu gidişata sizler de alışabilirsiniz. Artık kaç yıldır bu hatayı aldığımız için yavaş yavaş bu duruma uyum sağlamaya başladık. Hatta eskiden TruckersMP bu yeni sürüm güncellemelerini çok daha uzak zamanlarda uyarlıyordu. O yüzden de bayağı süreler beklememiz gerekiyordu. Hatta hiç unutmuyorum, bir versiyon gelmişti ve ortalama olarak 2-3 hafta falan beklemek zorunda kalmıştık o sürümün oyuna yüklenmesi için. Ama öyle ya da böyle bir şekilde en sonunda gelmişti. Kısacası bu şekilde TruckersMP üzerinde almış olduğunuz versiyon hatalarını çözebiliyorsunuz arkadaşlar. Videomun pek çok kısmında bahsetmiş olduğum gibi bu sorunun çözümü sadece Euro Truck Simulator 2 için geçerli değil. Aynı zamanda bu sorunun çözümü American Truck Simulator için de geçerli. Yani aynı sorunu American Truck Simulator'da da yaşıyorsanız sorunu aynen o şekilde oradan da çözebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu sorunla alakalı mutlaka sorularınız olacaktır. Sorularınızı Yorumlar kısmından yazmayı unutmayın arkadaşlar. Fakat şunu da unutmayın ki bazen yorumlar kısmını görmediğim zaman genellikle Discord'da daha fazla aktif olmuş oluyorum. O yüzden Discord sunucumuza gelip destek odaları üzerinden gönderi oluşturursanız sizlere olabildiğince en hızlı şekilde yardım etmeye çalışırım. Videomun girişinde de bahsetmiş olduğum gibi videoyu izlediğiniz dönemin hiçbir önemi yok. Oyuna ilerleyen dönemlerde hangi sürüm gelirse gelsin bu gibi versiyon hataları bu şekilde çözülüyor. Bilginiz olsun. Bunun gibi daha fazla video için lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok makbule geçer. Şu anda izlediğiniz kanal benim rehber kanalım fakat ana kanalım var. Berkay İkizoğlu YouTube kanalı. O kanalı da mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim. O kanalda daha çok yine ETS 2 üzerinden devam ediyoruz. Her birinizi o kanalıma da beklerim. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.